Halkın Bakanı, buyurun Bakanı geliyor.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Saygıdeğer Bayırköy halkı, Orman ve Turizm Bakanı şu an aramızdalar. Hoş geldiniz bakanım.
Hoş geldiniz. Sayın Bakanım, saygılar, hürmetler. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Vekilim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz bakanım.
Bakanım, saygıdeğer milletvekilim, saygıdeğer il başkanım, sivil toplum örgütlerimizin değerli yöneticileri, değerli dava arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili genç kardeşlerim, basınımızın güzide mensupları, Bayırköy AK Parti Belde Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu açık hava toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer Bakanım, dün birlikte Gölpazarı, Yeni Pazar,
Değerli milletvekilim, değerli il başkanımız, belediye başkanımız, ilçe başkanımız, sevgili Bayırköylü kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, ben de sizleri böyle güzel bir günde saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Esasen benim de Bayırköy'e karşı ayrı bir sevgim var, ayrı bir gönül, gönül bağım var. Çünkü ben doktoram çalışmasını teknik üniversite yaparken uygulaması Sakarya Nehri'ydi. Porsuk Çayı ve Sakarya Nehri. Dolayısıyla buradan defalarca geçtim yani. Sayısız kere geçtik. Ayrıca İstanbul'a giderken Bayırköy hep kalbime, gönlüme kazınmıştır. Dolayısıyla buraya ne gerekiyorsa tabii yapacağız. Esasen bizim şu anda Yalova'da bir toplantımız var. Oraya geçiyorduk ama özellikle sizleri de selamlaşmadan, kucaklaşmadan geçmeyi arzu etmedik. O bakımdan gerçekten bugün de sizlerle beraber kucaklaşmaktan, sizlerle görüşmekten fevkalade mutlu olduğumu, bahtiyar olduğumu ifade etmek istiyorum.
Resim çekeceğiz şimdi ya. Kiminle? Hemen biz buraya biz çekeceğiz. Biz çekecek işte. İstemiyor musun?
Şimdi de plaket takdimi olacaktır.
Efendim inşallah. Tabii başkanım bunu bize başkanım bu hatırayı bize veriyor ki makama koyup her zaman Bayırköy'ü hatırlayın. Göleti de sulamayı da dere ıslahlarını da bir an önce yapayım diye veriyor.